Hello, good morning, how are you? What's up everybody?
Evet, herkese merhaba. Ee, Öğretmenler Odası Podcast kanalımıza hoş geldiniz. Ee, hocamız Şeyda,
Güneş.
evet, ben Banu Çerçioğlu. Ee, sizlere bundan sonra Öğretmenler Odası Podcast kanalından yayın yapacağız inşallah.
Birazcık kendimizden bahsetmek istiyoruz ilk başta. Ee, benim ismim Şeyda Güneş. Bu zamana kadar pek çok farklı pozisyonda ve görevde bulundum. Ee, birkaç lisansım, birkaç master'ım var. Lisanslarım fen bilgisi öğretmenliği ve çocuk gelişimi uzmanlığı. Masterlarım da yine dünyanın farklı ülkelerinde, Londra'da, İngiltere'de, Amerika'da ve farklı bölgelerinde TESOL, CELTA ve akabinde İngilizce E L T, İngilizce master'ı ve ölçme değerlendirme yüksek lisansını da yine Kazakistan'da bir fakültede yaptım. Erasmus Plus koordinatörlüğü yaptım. Bu süreçte pek çok dünya ülkesini gezme fırsatım oldu. Ee, Banu Hocam'ı tanıtalım. Buyurun Banu Hocam.
Evet, ben Banu Çerçioğlu. Ee, ben de bir sınıf öğretmeniyim. Ee, mesleğini çok seven, çocukları çok seven ve bu yolda e, faydalı olmaya çalışan bir öğretmen olduğumu düşünüyorum. E, belli tecrübelerim oldu meslekte, farklı okullarda. E, hep özel okulda çalıştım ve e, burada edindiğim tecrübelerle e, aslında Şeyda Hocam'la birlikte bu yola çıktık. E, ne yapacağız Şeyda Hocam biz Öğretmenler Odası Podcast kanalında?
Birincisi, öğretmenlerimizin genel olarak motivasyonlarının çok düşük olduğunu fark ettik. Birazcık motivasyon içerikli içerikler üretmek istiyoruz. İkincisi, yeni gelişen yöntemler, teknikler, onlardan bahsetmek istiyoruz. Üçüncüsü, dünyanın genel olarak her tarafında yapılan iyi uygulamalardan biz bunları Türkiye'ye, kendi okulumuza, kendi hayatımıza nasıl entegre edebiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. Yine akış içerisinde pek çok konuklarımız olacak. Onlar farklı farklı gündemlerle gelecek. Rehber öğretmenlerimiz, psikologlarımız, farklı meslek grubundan farklı insanları da sizlerle tanıştıracağız. İlerleyen süreçte İnşallah İngilizcesini de yapmaya çalışacağız içeriklerin. E L T formatında da bir içerik üretmeye çalışacağız. Hocam, bizim bir derdimiz, bir davamız var. Biz kendi kendimize yaşarken biz bu yola niye çıktık?
Evet.
Biz bunu niye yapmaya karar verdik? Banu Hocam.
Aslında evet, bir derdimiz ve davamız var. Çünkü şuna inanıyoruz. Pek çok şeyin eğitimle düzelebileceğine, pek çok şeyin çocuklarla iyileşebileceğine inanıyoruz ve e, tabii ki de eğitim dediğimizde aklımıza gelen bir çocuk tarafı var, bir de öğretmenler tarafı var. E, bizim burada yapmak istediğimiz şey, biraz önce de hocam senin bahsettiğin gibi e, öğretmenler olarak kendimizi geliştirmek, yeni yöntemleri öğrenmek, motivasyonumuzu tam tutmak adına e, birazcık burada birbirimize katkı sağlamak aslında amacımız.
Aslında öğretmene en iyi gelen şey diğer öğretmen. Çünkü biz birbirimizin ışığını birbirimize yansıtabiliyoruz, ayna gibiyiz. Ve aynı zamanda da birbirimize bir mum nasıl diğerini yaktığı zaman hiçbir şey eksilmiyorsa bizden de hiçbir şey eksilmiyor. Öğretmenler Odası ismini niye koyduk Banu Hocam?
Çünkü e, herhalde eğitimin konuşulması gereken yegane yer öğretmenler odası. Genellikle öğretmenler odasında biz ne yapıyoruz? İşte derslerimizi planlıyoruz, e, yeni içerikler oluşturuyoruz, çocuklarla ilgili istişareler yapıyoruz ki bu e, kesinlikle ve kesinlikle e, aslında öğretmenlerin öğretmenler odasında en çok konuştuğu şeylerden birisi. Ve tabii ki de birbirimize neyi paylaşıyoruz? Yeni öğrendiklerimizi, sınıfta uyguladığımız yeni değişik yöntemleri, faydasını gördüğümüz bazı uygulamaları paylaşıyoruz öğretmenler odasında. Bu ismi koymamızın amacı da aslında en çok eğitimi konuştuğumuz yer öğretmenler odası olduğu için, bizler de öğretmen olduğumuz için dedik ki adımız Öğretmenler Odası olsun ve burada hep faydalı içerikler konuşulsun. Hep biz birbirimize faydalı olalım ve iyi gelelim istiyoruz.
Çok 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 güzel bahsettin hocam. Peki belki de bunu sadece sen ve ben dinleyeceğiz. Bir de üç beş akrabamız dinleyecek. Belki de hiçbir yere varmayacak. Ama biz yine de bu yola çıkarken e, herhangi bir maddi amaç ya da popüler olalım gibi değil de daha çok e, gerçekten hayırlı olalım ve bir gün öldüğümüzde arkamızda bir eser bırakabilelim.
Evet.
Çünkü insanın anlam arayışı ya da insanın sonsuzluk arayışının içerisinde bir eser bırakmak. Öğretmenlikte de aynı mantık var aslında. Her çocuk bizim bir eserimiz olmuş oluyor.
Evet.
O zaman şöyle bir şiirle bir toparlasak.
Olur.
Tohum saç bitmezse toprak utansın. Hedefe varmayan mızrak utansın. Hey gidi küheylan, koşmana bakma sen. Çatlarsa doğuran kısrak utansın. Eski çınar şimdi Noel ağacı, dallarda iğreti yaprak utansın. Ustada kalırsa bu öksüz yapı, onu sürdürmeyen çırak utansın. Ölümden ileride varış dediğin, geride ne varsa bırak utansın. Ey bin bir tane solmayan tek renk, bayraklaşmıyorsan bayrak utansın. Biz de dedik ki biz utanmayalım, mutlu mesut yaşayalım.
Evet.
Arkamızda da bir eser bırakalım. Belki uluslararası kongrelere dönecek, belki uluslararası platforma dönecek, belki de hiçbir şeye dönmeyecek ve biz kendi kendimize muhabbet etmiş olacağız burada. Ama günün sonunda kendi adımıza faydalı bir içerik üretmiş olmanın onurunu ve gururunu yaşamış olacağız.
Evet. Aslında şu, önce kendimize iyi geleceğiz. Sonra e, bizi dinleyenler olursa inşallah, özellikle eğitimci arkadaşlarımızdan dinleyenler olursa birbirimize iyi geleceğiz. Dediğin gibi her şeyden önemlisi de aslında buradaki amacımız ve çıkış noktamız sadece faydalı olmak. E, bildiklerimizi ya da yeni öğrendiklerimizi aktarabilmek. E, o yüzden e, niyet ve amacımız bu olduğu için ben bunun çok güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Çünkü biz meşhur olmak ya da çok fazla işte e, isim yapmak ya da çok fazla maddi gelir elde etmek için bu yola çıkmadık. Bir derdimiz var gerçekten ve eğitimde bence e, tüm eğitimci arkadaşlarımızın bir derdi olmalı. E, İnşallah Yol açıcı olur. E, mutlaka onlardan öğrendiği, öğreneceğimiz şeyler de olacak ya da işte çevremizdeki arkadaşlarımızın tavsiyelerini de alacağız. Dediğin gibi programda konuklarımız olacak. Bazen e, bizim uzmanlık alanımız olmayan ama çocuklarımız ve bizim için çok ihtiyaç duyduğumuz e, uzman arkadaşlarımızla konuk edeceğiz burada. Faydalı olması dileğiyle diyorum. Ben güzel bir başlangıç yaptık inşallah.
Evet.
Devamı da böyle gelsin.
Have a great day and have a great life. Have a nice day. See you.
Evet, bir de böyle güzelce bir kapanış yaptık. Çünkü Şeyda öğretmenimiz de İngilizce öğretmeni olduğu için süper enerjisiyle inşallah programa renk katacak.
See you.
Görüşmek üzere diyoruz. O zaman e, hoşça kalın.
See you. Bye bye.